Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepiniz kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden DLS oynuyoruz gördüğünüz gibi. Öncelikle videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yine Türk ve Süper Lig kadromuzu kuruyoruz serüvenine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de 3 transferimiz var. Arkadaşlar ben transferleri videosunu çekmiştim ama kayıt almamış arkadaşlar. İki kezdir video kayıt almıyor. Şu anda tekrar çekiyorum. Yani şanssızlıklar sürekli beni buldu. Ama o yüzden bak şimdi de ne diyor? Neyse. Evet arkadaşlar 3 transferimizi göstereceğiz. Şimdi kadromda bulunuyor. Bir oyuncu Trabzonsporlu, bir Türk oyuncu, bir de Süper Lig'den bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi size bu oyuncuları göstereceğim. Dediğim gibi like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu serüvene devam edeceğiz. İlk oyuncumuz Andreas Cornelius arkadaşlar, Trabzonsporlu oyuncu. Diğer oyuncu Alexandru Maxim, Gaziantepspor'un yıldız oyuncusu. Romanya milli takımının da yıldız oyuncusu olan Alexandru Maxim'i de transfer ettik. Ve diğer oyuncu milli oyuncumuz Ozan Kabak arkadaşlar. 61'de koçumuz var gerçekten Trabzonspor transferiyle birlikte. Yani 61 Trabzonspor'un plakası biliyorsunuz arkadaşlar. Değişik bir şey oldu yani. Tesadüf oldu. Oyuncularım bayağı yorgun ama basmayacağım çünkü fizyoterapist var, onu basabiliriz aslında. Çünkü paramız gitmesin arkadaşlar. Paramız gerçekten çok değerli. Udinese ile maçımızı yapacağız arkadaşlar. Bu transferlerimizi değerlendirmek için. Şöyle Mert dur. Zayt'ı alayım çünkü Gezal yorulmuş arkadaşlar. Forvet'i de Yusuf Yazıcı'yı alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Evet, maçımıza çıkalım. Yani normalde canları bu kadar az değildi. Dediğim gibi bu üçüncü kez video çekiyorum. İnşallah bir daha video gitmez. Sinir oldum gerçekten de. Bu arada arkadaşlar Facebook sorunuyla ilgili videosu gelecek arkadaşlar. Yani büyük ihtimal bu videodan sonra ya da bundan sonra atacağım videodan sonra kesin gelecektir yani. Bu arada Yusuf Yazıcı bir kafa topu ağlarda 1-0 Yusuf Yazıcı. Ama arkadaşlar anlatarak yapacağım. Çünkü nedenini şimdi açıklıyorum. Facebook hesabına bağlanmanız için iki cihazınızın olması gerekiyor. Elhamdülillah çok şükür. Hapşırdık bu arada videoda yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Top da ağlara gitti. 1-1 oldu. Neyse Facebook şeyini anlatayım. Dediğim gibi arkadaşlar iki cihazın olması lazım hesabınıza erişmeniz için. Benim de video çekmem için 3 cihaz olması lazım. Çünkü İki cihaz hesabı bağlarken bir tanesi de video çekmem lazım ama benim iki cihazım olduğum için anlatarak yapacağım. En ince ayrıntısına kadar sizin anlayacağınız şekilde. Beni siz de dikkatli bir şekilde dinlerseniz sizin de yapacağınızı umuyorum. Onun da videosunu atacağım yani. Yani anlatarak yapacağım ama anlayacaksınız da büyük ihtimal. Yani onun videosu gelecek, acele etmeyin arkadaşlar. Yani yalan falan da değil arkadaşlar. Kendi hesabımı yaptım. Yalan niye söyleyeyim yani. Lincoln Enrique vuramadık. Alexandru Maxim. Nihan Zayt. Zayt bıraktı Maxim'e. Cornelius'a doğru. Cornelius aldı topu, yaptı ortayı. Yusuf vuramadık. Mert Çetin. Zayt. Maxim. Patrick Van Aanholt Cornelius'a doğru gelmiyor. Evet, bu arada kadromuzda 8 Türk oyuncu var arkadaşlar. Neredeyse milli takımı kurmaya kadar aşamasına geldik tabi. Daha Cengiz Ünder olsun, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü mesela. Orkun Kökçü'yü de çok istiyorum. Gibi bir sürü daha Türk oyuncu transfer edeceğiz milli takımda olan. Tabi illa milli takımda olması gerekmiyordu. Yani mesela Bilal Başacıkoğlu'nu da transfer edebiliriz. Çünkü Bilal Başacıkoğlu sol kanat diye biliyorum. Sol kanatta mesela Türk oyuncumuz yok oyunda böyle milli takımda olan. Yani mesela Bilal Başacıkoğlu da güzel olabilir. Hocam ver şu topu derken ilk yarı bitti. Yine mi reklam? Bu reklamlardan bıktım gerçekten ya. Evet, oyuncu değişikliği yapalım mı? Kimse yorulmuş mu? Bir bakalım. Patrick Van Aanholt neredeyse ölmüş arkadaşlar. Canı kalmamış adamın. Maxim de neredeyse ölmüş. Cornelius ama yeni transfer. Onu denemek istiyorum. O yüzden kalsın. Zaten sonuna kadar da gitmemiş canı. Şimdi Molina. Bu arada arkadaşlar Joao Pedro'yu Fenerbahçe bugün İstanbul'a getirdi diye gördüm. Onu da oyuncu kartının videosunu attım. Özelliklerini de siz de görmüşsünüzdür. Özellikleri bana pek güzel gelmedi oyunda. Fazla böyle yani normal bir kart yani ama bir de sol ayaklı olduğunu ben oyunda öğrendim kartından. Onu da söyleyeyim yani. Erdem Şen bıraktı. Cornelius. Cornelius uzaktan golü var mı? Cornelius. Çok kötü vurduk. Gezalı alak mı ya? Alak ya. Adı. Çünkü Cornelius biraz daha kalırsa oyunda sakatlanacak neredeyse. Normalde canları full arkadaşlar. Dediğim gibi üçüncü kez video çekiyorum. Kayıt sürekli durdu. İnşallah bu videoyu siz de görürsünüz. Çünkü bir daha kayıt kesilmezse. Gezal zaten o top dışarı gidecekti. Şu galibiyet golümüzü artık atalım.
Belki bu maç sonrasında transfer listesine tanıdık bir oyuncu da gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Gerçekten güzel ilerliyoruz yani. Son 3-4 günde 9 transfer yaptık tanıdık oyuncu olarak. Kadromuzda da zaten vardı böyle bayağı bir oyuncu tanıdık. Yusuf Yazıcı, Bruno Peres, Van Aanholt, Erdem Şen gibi oyuncular. Yani hızlı ilerliyoruz. Güzel. Daha bu kadroya Süper Lig'den Seferovic Galatasaray'a gelecek diye biliyorum. Seferovic olsun. Cornelius ekledik mesela Trabzonspor. Larsen gelecek daha. Weghorst, Joshua King, Joao Pedro gerçekten güzel oyuncular transfer edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten Türk oyuncularımızı da gördüğümüz anda transfer edeceğiz. Yani güzel bir kadro oluşumu oluyor. Bu arada böyle çok iyi böyle Süper Lig oyuncularını da transfer edebilirim arkadaşlar. Süper Lig oyuncusu derken yani mesela Alexander Maxim transfer ettik. 4 büyüklerde değil o ama yani onları da yani illa sadece 4 büyüklerden transfer etmeyebiliriz. Ama mesela atıyorum böyle çok bilinmedik oyuncu da transfer etmeyeceğim. Çünkü mesela Kasımpaşa'da Kevin Varga var. Onu çok çok kişi tanımıyor. Yani böyle tanıdık oyuncu olarak alacağım arkadaşlar. Alexander Maxim gerçekten ligimizin önemli oyuncularından biri. O yüzden onu transfer ettim. Evet, maç 1-1 bitti. Bakalım transfer listesinde tanıdık bir oyuncu gelmiş mi? Bakalım. Şöyle bir bakalım. Benjamin Tetteh var arkadaşlar. Aslında Benjamin Tetteh'yi alalım mı bilmiyorum. Çünkü Benjamin Tetteh Malatya'da biliyorsunuz arkadaşlar. Malatyaspor küme düştü TFF 1. Lig'de. Büyük ihtimal Benjamin Tetteh orada ayrılacak, Hull City'ye gidecek. O yüzden onu transfer edeyim mi etmeyeyim mi kararsızım. Ben etmeme taraftarıyım. Siz yorumlarda yazın, belki alabilirim arkadaşlar. Evet, videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bakalım bir sonraki transferlerimiz kimden olacak? Ben de gerçekten merak ediyorum. Adım adım ilerliyoruz. Şu anda kadromuza da bakalım. Doğan Alemdar var. Şu an zaten full kadroda hepsi tanıdık oyuncular. Gerçekten yani güzel oyuncuları alıyoruz gerçekten. Hepsinin çoğu oyuncu da istediğim oyuncu yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.